Herkese selamlar. Bu videomda KARŞIYAKA ile Şile Yıldızspor arasında oynanan karşılaşmayı yorumlayacağım. Süper Lig ve birinci Lig milli araya girdi. Bu sebepten dolayı maçlar yok. İkinci ve üçüncü Lig'de milli takıma giden oyuncu neredeyse hiç yok. Neredeyse demeyelim, hiç yok takımlarda. Tabii bu sebepten dolayı da milli ara verilmiyor. Onlar maçlara devam ediyor. KARŞIYAKA ikinci kez kendi evinde sahaya çıktı. İlkinde seyirciden yoksundu, cezalıydı. Bu sebepten dolayı ligin dördüncü haftası evindeki ikinci haftada taraftarını arkasına almış bir KARŞIYAKA vardı. Maçtan günler öncesinden biletler satışa çıktı ve kapış kapış gitti. Tabii yine statta boş yerler çoktu. KARŞIYAKA maalesef böyle başarılı oldu mu taraftar çok artıyor, başarısız oldu mu düşüyor. Süper Lig'de oynasa o stat bile yetmez ama üçüncü Lig'de oynayınca o stadı dolduramıyor maalesef. Yani o stadı diyorsam Mustafa Denizli stadında, stadyumunda ilk kez seyirci yerini aldı. Ondan öncesinde Alsancak Stadı zaten Karşıyaka'nın yıllarca, uzun onlarca yıl kullandığı bir stattı. Bu yeni stadı ilk defa seyirciyle taçlandırdı KARŞIYAKA. Tabii böyle bir günde herkes galibiyet bekler. KARŞIYAKA zaten grubun favori takımlarından biri, şampiyonluk favorisi. Şile Yıldızspor üç maç oynadı. Üçünde de berabere kaldı. Ne galibiyeti ne mağlubiyeti var. Ortada gidiyor. bir bir puanları toplayarak gidiyordu. Tabii KARŞIYAKA bu maçı kazanır. Hatta seyircisinin arkasına alarak fark bile atabilir diye düşünceler vardı. Ama eldeki hesap çarşıya uymuyor. KARŞIYAKA deplasmanda iki maç yaptı. İkisinden galip geldi ama evinde oynadığı ilk maçı kaybetti. O maçta üstün oynamıştı. Ama bir sıfır mağlup oldu. Burada yine evinde çok üstün bir karşılaşma çıkardı. Fakat gol atmayı başaramadı. Maça da çok hızlı başladı. Oyunu rakip yalanla yığdı. Şile Yıldızspor üç dakika kendi yarı alanından çıkamadı. Çıktığında da üçüncü dakikadan saniyeler almıştı maç. Ama buna rağmen yine KARŞIYAKA maçın başından sonuna kadar üstünlüğünü sürdürdü. Şile Yıldızspor pek fazla varlık gösteremedi sahada. Pozisyonu bile yok denecek kadar azdı. Ne var? Karşıyaka'nın Karşıyaka'nın oyuncuları daha teknik oyuncular. Ya bu ligin de biraz üstünde teknik oyunculardan kurulu. Tabii Transfer yasağı kaldırılınca KARŞIYAKA her zamanki gibi altyapı oyuncularını bir kenara itti. Sürekli kendini kanıtlamış oyunculara yöneldi. Üçüncü ligde artık getirebildiği oyuncuları getirdi ve takıma soktu. Yani bu teknik, bunun yanında koşuyorlar, savaşıyorlar. Tabii bu da bir artı avantaj sağlıyor Karşıyaka'ya. Maçlarını tabii üstün oynamasına neden oluyor. Bu maçta da aynısı oldu. Şile Yıldızspor ileriye gitmekte zorlandı. Hızlı hücumlarla gitmeye çalıştı. Orada da az adamdan çıkmak zorunda kaldığından topu çok çabuk kaptırdı. Bu KARŞIYAKA atağına dönüştürecektim. Atak, her pozisyon atak olmadı tabii ki. Çünkü KARŞIYAKA bu ikinci canlı izlediğim maç. Cansızı da zaten iki oluyor. Deplasman maçlarının hiçbirini izlemedim. Evimdeki maçları izledim. KARŞIYAKA ilk evindeki ilk maçtaki gibi topu aldı, defansında dolaştırdı. Niye dolaştırdı? İleriye top atmak için. Tabii ki futbolda nedir? Bir an evvel kaleye gitmek çok önemlidir. Dolaştırıyorsun. Niye dolaştırıyorsun? İleriye gönderemediğin için nasıl göndermeye çalışıyor? Stoperler bir sağa bir sola gidiyor. Onların ortasına Mustafa geliyor. Mustafa ile çıkmaya çalışıyor KARŞIYAKA her seferinde. Tabii Mustafa göbekte. Göbekten ileri oynayacak ama orada oynayacağı bir oyuncu bulmakta zorlanıyor. Arada sırada bir kişi geliyor top almaya ama bir kişiyle orta sahayı çekip çeviremezsin. Orta sahada kalabalık olacaksın ki ileriye daha rahat top taşıyasın. Fakat ne zaman ki kanatlara topu yaydı, kanatlardan ileri çıkmaya çalıştı. Bunda genellikle başarılı oldu. Ama ilginçtir. Bu kanatlardan başarılı olmasına rağmen yine maçın başından sonuna kadar göbekten çıkmayı tercih etti Mustafa Aşan. Oyuncular da çok kızdı. Gerek topu almaya gelmedikleri için, gerek yanlış yerde durdukları için bazen kızdığı oldu Mustafa'nın takım arkadaşlarına. Tabii kaptan Mustafa yıllardır Karşıyaka'da oynuyor. En deneyimli oyuncu, sadece Karşıyaka'daki deneyimi değil, genel olarak en deneyimli oyuncu Mustafa. Oyunu o yönlendirmeye çalıştı. Ama tabii ki dediğim gibi orta sahadan yeterli destek bulamayınca topu ileriye taşımakta, göbekten ileriye taşımakta zorlandı. Fakat kanatlardan dediğim gibi pozisyonlara da girmeyi başardı. Hücuma çıktı, pozisyonlara girdi. Fakat son vuruşlar çok ama çok kötüydü. Karşıyaka'nın kaybettiği sebeplerden biri de bu. Ceza alanına o kadar toplu oynamasına rağmen az gidiyor. Net pozisyon buluyor. En az üç tane yüzde yüz pozisyonu vardı. İyi vuruş yapsa gol. Mesela bir tane altı pasın birazcık ilerisinde, bir metre ilerisinden kaleye uzak.
O kadar yakın. İlk bir şut çektiler. Kaleciden döndü. Karşıyaka geldi sol tarafa hafif hafif bir sol kaleyi cepheden görüyor. Biraz çapraz. Çok da fazla çapraz değil. Yani kale tam önünde. Bomboş bir alan. Tek başına kalmış Karşıyakalı oyuncu. Ne yapacak? Orada rahatça uzak direkt dibine topu gönderdi mi gol. Kaleci bir şey yapamaz. Kale çizgide kalmış. Açıyı da kapatamamış. Çünkü orada pozisyon şut gelmiş, onu kurtarmış. Kal-, o anda kalkmış ama top da rakibinin önüne gelmiş. Kaleci artık orada çaresiz. Çaresiz yakalamışsın. Sen bomboşsun. Bir vuruyorsun kalecinin dibine. Geri pası atsan bundan daha hızlı atarsın. O kadar yavaş olunca kaleci rahat rahat yattı, aldı. Yani böyle bir pozisyonu sen kaçırıyorsan galip gelmen çok zor. Dediğim gibi en az üç tane net pozisyonu vardı. yüzde yüz atılması gereken, onları başka takım olsa atardı, üç sıfır bu maçı kazanırdı. Ama Karşıyaka sanki ayaklarında prangalar var. Bir türlü kaleye vuramıyorlar. Bir pozisyon hariç. Bir pozisyonda şöyle isimlere de bakayım. Numara olarak genelde yazıyorum. İsimler unuttuğum için, isimler ezberlemek zor geldiği için numarayı yazıyorum. seksen sekiz numaralı Özgür'dü yanlış görmediysem. Özgür Güler Karşıyaka'dan. Sol çaprazdı. Bomboştu o da. İlk defa güzel bir vuruşu izledik. Kaçıncı dakikaydı bakayım. altmış dokuzuncu dakika. Çok güzel vurdu. Top kaleciyle geçti. Biraz aşırtma vurdu. Kaleci de hafif öndeydi. Uzak köşeye gidince kaleci o topa uzanamadı ama eski Karşıyakalı, Karşıyaka'dan yetişmiş. Hatta İzmir doğumlu, sanırım Karşıyaka'da doğdu. Karşıyaka'nın da çocuğu sayılır. Saffet Gurur Yazar topu çizgiden kafayla çıkardı. Kornere attı. Yani eski Karşıyakalı, Karşıyaka'nın çocuğu Karşıyaka'nın üç puan almasını engellemiş oldu orada. Bir tane bu güzel şut vardı. Onun dışında birçok şut da çekti kaleye. Hepsi rakibin üzerindeydi. Rakipten döndü. Gol atmayı tabii ki başaramadı bu sebeplerden dolayı. Şöyle notlarıma da bakayım. Konuk takımın hücuma çıkmakta zorlandığını, pozisyonu neredeyse yok denecek kadar azdı. Bir türlü kaleye gitmeyi başaramadı. Tabii Karşıyaka'nın istekli oyunu, kendi sahasında oynaması, daha kaliteli ayaklara sahip olması, daha çok koşması, sert futbolu tabii ki rakibini olumsuz yönden etkiledi.
Geride çok fazla pas yapıldığından bahsettim. Bir türlü ileriye çıkmakta zorlanıyor. Kanatları daha çok kullanması gerekiyor. Kanatlardan daha rahat çıkıyor. Son vuruşların kötülüğünden bahsettim. Burada karşılaşmada öne çıkan isim Mustafa Aşan oldu. Her zamanki gibi çok koştu, çok savaştı. Olmadık pozisyonlarda ayak uzattı. O kısa boyuna rağmen, yani şimdi uzun boylu oyuncu olursun. Top rakiptedir. Ayak, bacağın da uzundur. Uzun bir uzat, uzun adım atarsın. Topu rahatça rakibinden çalabilirsin. Ama kısa boyuna rağmen geliyor. Oyuncu topu saklamasına rağmen ayağını uzatıyor. Bir şekilde o topa dokunuyor. Rakip ittirse bile, yere düşse bile kalkıp hemen topu alabiliyor. Çevikliği de var. Bu maçta da bunu çok yaptı. Hem top geriye geldi, topu dağıttı. Hem orta sahaya gitti. Ara pasları attı. Sağa sola top dağıttı. Hem hücumda hem defansta her zamanki gibi çalışkan bir isimdi. Maçlarda genellikle skor kimin lehine ise sürekli yerde kalır. Bu maçta da Şile Yıldızspor için beraberlik güzel bir sonuçtu. Bir puandan eve dönmek, namağlup unvanını devam ettirmek güzel bir şeydi. E tabii maç sıfır sıfır doksan dakika boyunca gitti. Gol olmadı ama çok da fazla ne yerde yattı ne de topu oyuna çok geç soktu. Yani ufak tefek vardı, yerde yattığı oldu. Ama o kadar da çok fazla değil. Genelde birinci ligde de bakıyoruz, Süper Lig'de de bakıyoruz. Oyuncu hiç yokken uzak bir yerde sakatlanıyor, ayağını kaldırıyor, kramp girdi diye. Bekliyor doktorlar, sağlık ekibi gelsin. O geliyor, beraber yavaş yavaş dışarıya çıkıyorlar. Maç oynanmıyor. Şile Yıldızspor bunu hemen hemen hiçbirini yapmadı denebilir. Bir iki pozisyon vardı. Kalecinin bir yere yatışı vardı. Ama fazla durmadı, hemen kalktı. Sonra bir seksen dokuzuncu dakikada vardı. Artık Karşıyaka son dakikalarda bastırıyordu. Ceza alanı önüne uzun toplar oynuyordu. Bu da pozisyonlar bulmasına, şut pozisyonları bulmasına neden oldu ama değerlendirmeyi başaramadı. Yine seksen dokuzuncu dakikada top kaleciye geldi. Kaleci de bir an evvel ileriye atayım dedi. Orada Yusuf, şöyle bir bakayım, Yusuf'un soy ismi neydi? Notlarımdan da burada Yusuf'u yazmışım ama yanlış yazmışım. yedi numaralı oyuncu Bünyamin Yavaşoğlu.
Kaleci Yusuf Balcıoğlu topa vurdu. Bünyamin Yavaşoğlu da koştu. Kalecinin topu vurmasını engellemek için, topun ileri gitmesini engellemek için sırtını döndü, büyüdü. Top da sırtına çarptı. Taça gitti. Sert toptu. Ama Bünyamin tabii o sırtına geldi. Pek fazla bir şey olmaz oradan. Sonra döndü. Yürüyecek gibi oldu. Yedek kulübesine baktı. Birden kendini yere bıraktı. Sırtını tutmaya başladı. Tabii bayağı bir komik bir pozisyondu. Çünkü yani baştan sırtına geliyor, bir şey yok. Tam gidecek. Yedek kulübesine bakıp kendini yere atıyor. Yedek kulübesinden de pek bir şey söylendiğini sanmıyorum. Kendi kafasından geçirmiştir, dur bir yere yatayım zaman geçireyim ama çok fazla uzun sürmedi. Hemen kalktı. Öyle futbolu kötüleştirecek bir hareket sayılmazdı. Şöyle köşe yazımın notlarına baktım. Bir de maçta aldığım notlara bakacak olursam dokuzuncu dakikada bir KARŞIYAKA tehlikesi vardı. on üçüncü dakikada kaleye bulan ilk şut geldi. KARŞIYAKA kaleci yattı, aldı o topu Karşıyaka'nın atağında. on altıncı dakikada cezanın içerisinde karambol vardı. Bir şut çekildi. Orada Karşıyakalı oyuncu, ismine bakayım, on numaralı Emre ayağını koydu. Vurmayı da başardı. Top kaleye giderken kaleci uçtu. Topu kornere çeldi. Gol olmasını engelledi. Tabi burada bir topta dikkatimi çekmişti. Simsiyahtı. Genelde toplar halı sahada oynanınca siyahlaşır. O topta siyahtı. Artık o topla nerede oynandı, nasıl siyahladı? Yani genelde KARŞIYAKA antrenmanlarını çimde yapar bildiğim kadarıyla. Sanki halı sahada oynanmıştı. Yani büyük ihtimalle o topla halı sahada oynanmıştı. Kaleci topu Yusuf Balcıoğlu topun siyah olduğunu gördü. Onu aldı, kenara attı. Bu topu oyuna sokmayın, oynatmayın dedi. Arka tarafta o top kaldı. Tabii böyle siyah toplar sadece onu değil, artık saat sekizden sonra hava kararıyor. Işık da olsa top çimden neredeyse çim yeşil, biraz koyu, top siyah koyu görmesi birazcık daha zorlaşır. Beyaz topla oynamak tabii daha avantaj. Özellikle kaleciler için topun koyu olması kötü bir durum. Nasıl geldi oraya o top öyle bilinmez. O topu en azından bir silseler, yıkasalar giderdi o siyahlığı.
Burada atladığım bir şey daha vardı. Özellikle ikinci yarıda Şile Yıldızsporlu oyuncular fazlaca pas hatası yaptılar. Hem de kendi yarı alanlarında. Bu pas hataları KARŞIYAKA hücumuna dönüştü. Oradan da pozisyonlar geldi. Eksik yakalandı. Çok fazla yapmasa da yani KARŞIYAKA bugün atamadı ama başka takım yakaladı mı o pozisyonları kaçırmayabilir. Kolay kolay kaçacak pozisyonlar değildi. Şile Yıldızspor'un buna dikkat etmesi gerekiyor. Bu kırk altıncı dakikada gelmişti mesela kapılan toplardan KARŞIYAKA hata. Kötü şut sonrasında gol olmamıştı. Kale içine kafa var. yüzde yüz pozisyon. Art kale içinde ka- kafayı kaleye doğru, kalenin herhangi bir yerine atsa, uzak köşeyi böyle rahat vursa gol gitti gitti avuta vurdu. Bu da çok ilginçti. Yani bu da yüzde yüz kaçan bir gol pozisyondu kırk dokuzda. elli dörtte bir Mustafa'nın ara pası vardı. Asist yaptı adeta. Orada sekiz numaralı Karşıyakalı oyuncu Onur Kolay. Kolay'a kaçtı. Topu tutup vurmak yerine top kaleye doğru gidiyordu. Bir gelişine vurayım dedi. Tabii birazcık da uzak kalmıştı topa. Boşa gitti. Ayağı vuramadı. Topu da kaleci geri pası gibi yattı, aldı. Yine bir elli beşte yüzde yüz kaçan pozisyon vardı. Bu özellikle ikinci yarının başlarında karşı, KARŞIYAKA arka arkaya net pozisyonlar yakaladı. Bu elli beşinci dakikayı söylemiştim. İki kere üst üste şut çekildi. Bir kaleciden döndü. Bomboş pozisyonda uzak köşeye rahatça bir ayağının içiyle bıraksa gol ama kalenin, kalecinin dibine vurduğu için kaleci yattı, aldı o topu. Şöyle geçeyim. seksen ikinci dakikada vardı. Karambol vardı. Şile'de penaltı noktası, Şile ceza alanının içi penaltı noktası civarı. Yüksekten gelen top kimse vuramadı. Karşıyakalı oyuncu yere geldi, gelir gelmez vurdu. Sanırım orada önünde de başka bir Karşıyakalı oyuncu vardı. Sanırım top ondan döndü. Kendi arkadaşına vurdurdu. Tabi orada sağında solunda iki tane daha Şileli oyuncu vardı. Önünde de Karşıyakalı oyuncu vardı. Büyük ihtimalle o şut Karşıyakalı oyuncudan döndü. Gerçi Karşıyakalı oyuncuyla arasında yarım metre fark vardı. Tabi oradan vurmaya çalışması da yüksekten geldiği için, yukarıdan aşağı indiği için o anda kendini sanırım şuta ayarladı öndeki oyuncuyu görmediği için. seksen beşte KARŞIYAKA tehlikesi vardı.
Uzatma dakikalarında özellikle KARŞIYAKA uzun toplarla Şile Yıldızspor'u ablukaya aldı. Orada da gol çıkabilirdi. Ceza alanı içerisinde oynanan topları tabii çok fazla karşılayamadı Şileli defans oyuncuları. Hepsi zaten forvetiyle de defansa gelmişlerdi. Bazılarını karşıladılar, bazılarını karşılayamadılar. Ama sonuçta Şile Yıldızspor istediğini aldı. Dördüncü maçından dördüncü beraberliğini çıkardı. Hanesine bir puan yazdırdı. Dört maçta dört puanla on ikinci sırada. KARŞIYAKA dört maçta yedi puana yükseldi. Ve ilk altı içinde, ilk altı içinde olmak önemli ama ilk iki içinde olmak daha önemli. Çünkü direkt playoff oynayacak. Sanırım bu grupta da ikinci direkt playoff finali oynayacak. üç, dört, beş, altıncı sıralar birbirleriyle eşleşecekler. Bir takım ikinci sıradaki takımdan playoff finali oynayıp ikinci lige çıkacak. Şu anda Belediye Derince Spor dört maçta on puan. Bütün herkes dört maç oynadı zaten. Eksik maçı olan yok. Belediye Derince Spor on puanı var. Karşıyaka'nın yedi puanı var ve KARŞIYAKA hala liderliğe yakın. Bir maçta bile liderliğe yükselebilme ihtimali var. Puanlar birbirine yakın olduğu için şöyle altıncı sıradan itibaren yedi, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on. Şile Spor'da, Şile Yıldız Spor'da şöyle bir bakıyorum. Kameranın arkasında kaldı puan durumu. Şöyle yukarıya çekersem daha rahat görürüm. Şile Yıldız Spor'da dört puanda son üç takım düşecek. iki puan düşme potası. iki puanın iki puan üzerinde. Burada da bir yorum dikkatimi çekti. Statsız K S K bu maçtan sonra taraftarsız da kaldı. Daha gelmezler demiş. KARŞIYAKA bu maçta berabere kalınca taraftarın gelmeyeceğini söylüyor. Tabii bu Göztepe'de kesinlikle olmuyor. Göztepe küme düşmeye oynasa bile taraftarı stadı doldurabilecek kapasiteye ulaştırıyor. KARŞIYAKA dediğim gibi eğer başarı yoksa taraftarı azalıyor. Bakalım bundan sonraki maçlarda bu olacak mı? KARŞIYAKA taraftarı yeterince takımına sahip çıkmıyor. Bazı grup var, özellikle çarşı grubu. Deplasmana da gidiyor. Kendi sahasında da yaz kış dinlemiyor. Hatta bir keresinde maça gitmiştim. Hava soğuk, yağmur yağmış ama yağmur yoktu. Birinin yere mi düşmüş ne pantolonu çamur içinde. Suyun içine girmiş, pantolonunu suyla, su da pis zaten orada birikmiş su. Pantolonunu suyla, Atatürk Stadı'nda oynanıyor maç. Suyla temizliyordu, maça girecek. Yani böyle vefakar, vefakar taraftarı da var. Ama skora göre maçlara giden taraftarı da var.
Artık bu skora göre yapmamalı. Artık bir eğlence olarak da görmeli. Karşıyaka her zaman taraftarı statta yerine alıp takımını desteklemeli. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.